Hoş geldiniz çocuklar. Birinci soruyu çözüyorum. Burada beş tane, burada beş tane, burada beş tane çarpan var. yüz seksenin çarpanları iki, iki, üç ve beş. dört yüz ellinin çarpanları iki, üç, üç, beş, beş. Bunları elediğinde geriye bunlar kalıyor. Toplarsanız sonuç çıkıyor. Burada çözümlemesi verilmiş sayıların değerlerini bulduğunuzda en küçüğü bu çıkıyor. Cevap bu dolayısıyla. Burada e, toplamları diyor ya. O yüzden ikiyi bir bir diye ayır. Birer tane bundan bir tane bundan aldığını düşün. on altıya otuz altı kalıyor. Aralarında asal değil. İkişer tane alsa toplam dört tane yani. on beşe otuz beş kalır. iki çıkar iki çıkar. O zaman on beş otuz beş ikisi de beşe bölünür. Aralarında asal değildir. Üçer tane alsa otuz dörde on dört kalır. Bu ikisi aralarında asal değildir. Pardon, özür dilerim. Aa, pardon bu. Dörder tane alındığında on üçe otuz üç kalır. on üç ile otuz üç aralarında asaldır. E, dördüncü soruda şunu söylüyor. E, çarpanları kadar. on sekizin çarpanları bir kere on sekiz, iki kere dokuz, üç kere altı tane normal çarpan var. Demek ki altı tane sağa kayacak. Bunlardan iki tanesi asal çarpan. Demek ki iki tane de yukarı çıkacak. O zaman şuraya gelmiş oluyor. altı sağ, iki yukarı burası olur. Ee, beşinci soruda güzel bir soru. L G S'de çıkmış bir sorunun şeklini değiştirmişler. yetmişin çarpanları bir kere yetmiş, iki kere otuz beş, beş kere on dört, yedi kere on ya. Bu sekiz tane sayıyı bu sekiz tane kamyona yazacak. Bir kısmını kırmızıya, bir kısmını yeşile boyayacak. İsterse bir tane, isterse on tane, yani sekiz tane fark etmez. Bunun da toplamı, bunun toplamı eşit olacak. O zaman bunların hepsinin toplamı kaç, bir ona bakayım. yüz kırk dört. Demek ki bu da yetmiş iki, bu da yetmiş iki olacak. yetmiş iki olabilmesi için en büyük seçebileceğim iki sayı yani yetmiş ve iki. yetmiş ile otuz beşi seçemem herhalde yetmiş iki yetmesi için. yetmiş ve iki. E bu yetmiş ve iki ise geri kalanları da bunu atarım. En fazla altı tane olur yeşilde. En fazla. Altıncı soruda dikkat ettiyseniz burada altı tane kitap var. Burada sekiz tane ve hepsi eşit. altı x, sekiz x gibi de düşünebilirsiniz. altı ile sekizin ekoku yirmi dört. Demek ki bunun üç katı, bunun da dört katı. O zaman bunlardan üçer tane var. Bunlardan dörter tane üst üste, bunlardan üçer tane üst üste koyduğunda yirmi dört yirmi dört oluyor. E bunun içinde altı tane sarı yok. beş tane sarı var. O yüzden dört tane alırsa beş kere dört yirmi sarı. E burada da yedi tane sarı var. yedi kere üç yirmi bir. yirmi yirmi bir daha kırk bir cevap. Yedinci soruda buradaki sayılardan iki tanesi seçecek. EBOB'u beş olacak. EBOB'u beş demek şu demek. En büyük ortak bölen. Yani bunun da katı, bunun da katı. Katı olan sayılar beş, on, on beş, yirmi. beş ile onun EBOB'u on, beş. beş ile on beşin de EBOB'u beş. beş ile yirminin de beş. E beş, on daha bu oluyor. Bu topla, bu topla, bu oluyor. Ama bu olmuyor. ona yirmi seçsen yok olmaz. ona yirminin EBOB'u da yirmi olur. beş olmaz falan filan. Burada üç ile dördün ekokunu buluyorsunuz. on iki. E bunu on ikiye bölerseniz yirmi beş tane var. Gayet basit bir soru. Bu zor gibi görünüyor ama yani güzel bir soru. Şimdi burada bir kare prizma var. Kare prizmayı tabii tabanı kare olur da tabanını yan tarafa koymuş, yan çevirmiş. Şimdi diyor ki Burası yirmi dört yirmi dört gidiyor. Burada kırk beş kırk beş gidiyor ve şu uzunluk aynı ya. O zaman ekokunu bulursun, ikisinin ekoku. Algoritma ile bulun, kafadan bulmak zor olduğu için. üç yüz altmış. Bunun sekiz katı, bunun on beş katı. Demek ki buraya en fazla on beş tane, buraya da sekiz tane e, sığıyor. Ben daha soruyu okumadan bunları yaptım. Soruda da şunu diyormuş. Bunlardan bir kısmı satıldıktan sonra geriye kalanları yan çevirip koyuyor. Rafta daha dolu görünsün diye büyük ihtimalle. E, on beş tane burada, sekiz tane buradaysa demek ki yedi tane satılmış. on ve on birinci soruyu çözüyorum. onuncu soruda ikisinin EBOB'unu buluyorsun. İstediği şey bu. otuz iki katı kırk beş katı. otuz iki kırk demek ki otuz iki tane bundan, kırk beş tane bundan e, paket oluyor. Toplam yetmiş yedi paket. E bu daha da kolay. beş üzeri dört bu. Bu beş üzeri üçün şöyle bir tık yaklaştırayım. beş üzeri üçün karesi üç kere iki beş üzeri altı. beş üzeri iki demek yirmi beş. beş üzeri ikinin eksi birinci kuvveti çarparsan beş üzeri eksi iki bölerken çıkarıyorsun. beş üzeri on iki kalır. ondan eksi ikiyi çıkarmak demek toplamak demektir. on ikinci soru. Burası onar onar, burası on ikişer on ikişer gidiyor. Ekokunu buluyorsun on, altmış. Ee, iki yüz elli metreden fazla diyorsa demek ki altmışın katlarına bakacak. altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz, iki yüz elliyi geçen üç yüz. üç yüzü böl ona demek ki otuz tane burada olacak. üç yüzü böl on ikiye demek ki yirmi beş tane burada olacak. Ama başlangıçtakileri eklemeyi unutmuyoruz. Yani bunu artık biliyorsunuz ama onu, herhalde ilk konu olduğu için unutuldu. bir ekle otuz bir, bir ekle yirmi altı, topla elli yedi. on üçüncü soru. Bu forma numaralarıyla şunlardan birilerinin birini eşleştireceğiz ve araları nasıl olacak? on altı ile dokuz, yirmi bir ile on, yirmi beş ile altı, otuz ile de yedi. Başka bir ihtimal yok burada. E on altı dokuz ile aranırsa bununla bu, bununla bu, bununla bu. on altı dokuz daha bu çıkıyor. yirmi bir on daha bu çıkıyor. Bu hiçbir türlü çıkmıyor. otuz yedi daha bu çıkıyor. Bunun çevresini istiyor. Çevre demek kenar uzunlukları demek. Kenarlarını topluyorum. Kaç tane kare kenarı var? on altı tane. Her bir kare kenarı iki üzeri eksi üç. iki üzeri eksi üçe çarptım. Bu iki üzeri eksi dört demektir on altı. Çarparken üstleri topladım. dört eksi üç daha iki üzeri bir. Yani cevap Denizli iki. on beşinci soruda şekil biraz yanıltıcı olabiliyor. Şekille alakası yok ama. Mesela el fenerinden çıkan ışığı vermiş ya burada. Şu değil tabii ki de yani. iki üzeri beş üzeri dört demek. Yani iki üzeri yirmi demek bu. iki yüz yirmi tane ışık var ve bu ışığın ikide biri yani yarısı. E bak şekle baksana bir, iki, üç, dört, beş tane var. üç tane geçmiş. Yarısı değil yani. Şekil alakasız. Şekle, şekle göre değil. Temsilidir diyor zaten. iki üzeri yirminin ikide birini bulmak için iki üzeri bir, iki, iki, bir bölü iki ile çarptım. Bunun dörtte birini bulmak için dörtte bir ile çarptım. sekizde birini bulmak için de sekizde bir ile çarptım. Yukarısı iki üzeri yirmi, aşağısı altmış dört, altmış dört iki üzeri altı demektir. Bölerken çıkarıyoruz, on dört kalıyor. on altıncı soru. Ben hepsini ikinin kuvveti olarak yazmışım. iki üzeri on dört, işte iki üzeri üçün dördüncü kuvveti ya bu sekiz, iki üzeri üç demek. Falan filan hepsini kuvveti olarak yazdım ama aslında benim şunlara ihtiyacım yoktu. Şu köşedekiler yetiyordu bana. Neden? Şurası ve şurası boş ya. Şu an bunu direkt üzerine koysam bura bura burada bura oluyor dikkat ettiysen. Şu şekli şu şeklin üzerine koyarsan. Ama bunu yan çevirebilir. Yan çevirdiğinde bu sefer bu buraya gelir ya. Şuyla şu olacak. Buraya çevirse buyla bu, buyla bu. E bununla bunu çarp, üstlerini topla. Eksi yedi, on beş daha sekiz. Öyle bir seçenek yok. Bir işe yaramadı. on iki ile iki üzeri eksi yediyi çarparsak üstlerini toplarız. iki üzeri beş gitti. Bununla bunu çarparsak iki üzeri dört gitti. Bununla bunu çarparsak iki üzeri yedi gitti.
on yedinci soru. <coughs> Konya Kayseri, Kayseri Mardin, Mardin Van arası. Uzaklıklar vermiş zaten, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya giderse bulmuş oluyor. Buradan buraya böyle güzergah bu. Konya'dan e, tam tersi Van'dan Konya'ya gelmen lazım aslında. Konya çok güzel bir yerdir. E bu on üzeri dört diyor dikkat ettiyseniz. Yani dört basamak sağa kaydıracağım. bir, iki sağa kayınca üç oluyor bu zaten. iki tane de sıfır ekleyecek dolayısıyla. on üzeri üç, bir, iki basamak sağa kayınca altmış beş oluyor. Bir de sıfır ekledik altı yüz elli. bir sağa kaydı, bir tane de sıfır ekleyeceğim dört yüz elli toplarsan Denizli çıkıyor. on dokuz bir L G S sorusuna benziyor. Yani L G S çıkmış bir soruya. üçün kuvvetlerini yazdım buraya. üç üzeri bir, üç, üç üzeri iki bu, üç üzeri üç bu falan filan. dört yüze kadar, pardon. Burada diyor ki tamamını bilmiş. Tamamı ne kadar? Uzunluğu sekiz yüz metre. Tamamı sekiz yüz metre ise bir, iki, üç, dört, beş, altı tane engelden geçecek birincisi. Çünkü bunun üç katı artık üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç, üç, dört, beş, altı, üç üzeri yedi artık bilmem kaç çıkıyor. Yani geçiyor sekiz yüz, sekiz yüz sayısını. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı engel var. Diğeri dört yüze kadarsa beş engelden geçiyor. Diğeri iki yüze kadarsa bir, iki, üç, dört tane engelden geçiyor. altı engel, beş engel, dört engel daha toplam on beş engel eder. Önce yirmiyi göstereyim. yirmi kolay bir soru. E, onlar basamağı dolayısıyla altı. Birler basamağı on, on üzeri sıfır olacak. Bu bir demek. on üzeri eksi bir, iki ile çarpmış. on üzeri eksi iki, sekiz ile çarpmış. Eksi iki yazmam lazım. on üzeri eksi üç ile beş ile çarpması lazım. Bunları toplarsanız on bir çıkıyor. Şu soruda birazcık zorlanılmış. Bu sorudaki olay şu. İki tane ibre var burada. Karşılıklı olanlar karşı karşıya gelecek. Yani ya eksi üçün dördüncü kuvveti olacak bu. Ya da ters çevirirsen bu sefer dört buraya eksi üç buraya gelecek. E, dördün eksi üçüncü kuvveti ya iki, eksi üç üzeri beş ya beş üzeri eksi iki ya eksi bir üzeri altı ya da altı üzeri eksi bir. Bunlara baktığın zaman şunlar zaten kesir çıkıyor. Bu kesir, kesir, kesir üzeri negatif olduğu için. E, kesir olunca ne adam akıllı küçük oluyor ne adam akıllı büyük oluyor. Yani genelde öyle olur diğerleri de kesir değilse. E, o zaman eksi iki üzeri beş, eksi otuz iki, eksi üç üzeri dört, artı seksen bir en büyüğü bu, en küçüğü bu. Bu zaten eksi bir oluyor. Parantez var mı? Var. Niye eksi bir oluyor? Artı bir oluyor. Ee, başka da diğerleri zaten şey olmuyor. Ee, seksen birden eksi otuz iki çıkarırsak yüz on üç olur Adana. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.